Umut ve umutsuzluk, benim dudağım, ey sihir dağıtan dudak. Derdimin sır perdesini aç, birkaç dirhemden fazlasını vermeleri için. Gül, öp, naz çek. Çağdaş İran edebiyatının gazel divası, aktivist, kadın hakları savunucusu, hukukçu, öğretmen ve şair. İran'da modern şiirin kurucularından Fars dilinde ve gazelde yeni bir müzik ve ritim yakalamayı başaran kadın. Simin Behbehani. Orta Doğu bataklığına itilmeye, nefret diline ve muhafazakar bir toplum olmaya karşı bir duruş onun şiirleri. O sadece bir şair miydi? Tabii ki hayır. Hem İran şiir çevrelerinde hem de insan hakları konularında inanılmaz bir etkiye sahipti. Şiirleri hem Şah hem de İslam Cumhuriyeti'nde feminist görüşleri ve toplum eleştirisini yansıtan politik şiirlerdi. Yoksulluk, önyargı ve savaş trajedisini, özellikle de İran-Irak Savaşı'nı ortaya koyan Simin'in şiirleri İran'da ezilen ve ötekileştirilenlerin sesiydi. Bilmediğim gam ve kederden yandım. Benim içimde ne mahşerler koptu diye yazan bu güzel kadın kalıplara uyan biri değildi. Klasik gazel değil, yenilikleri hep denedi. Bundandı ona İran'ın modern şiirinin kurucusu denilmesi. Sıradan insanların sorunlarını, özellikle toplumun kadınlara ait acılarını kolayca anlaşılabilir bir dil ile anlatmayı başarması onu Fars edebiyatının ölümsüzleri arasına kattı. Pek çok kez İran İslam Cumhuriyeti yönetimiyle karşı karşıya geldi. İran-Irak Savaşı'nı eleştiren şiirini yayınlayan dergi kapatıldı. Üzerindeki baskılara yönelik olarak şunları söylemekten çekinmedi. Beni yakmak isteyebilir veya bana taş atmaya karar verebilirsiniz. Ama elinizdeki taş bana zarar verme gücünü kaybedecektir. Şiirlerinde sosyal adaletsizliğe ait yaraları güçlü imgelerle anlattı. Örneğin bir seks işçisinin hislerini derinden hissedip dizelerine yerleştirdi. Çevresindeki birçok kişi şiirin asalet ve letafetini bozduğunu söyleseler de o çevredekilere şöyle cevap verdi. Benim şiirim gönül sözüdür. İran'daki değişimi yüreğinin en derininde hissetti. Sanatçı olayların aynasıdır ve yüz yüze geldiği olayları olduğu gibi yansıtır. Eksik ve kuru bir edebiyat veya tarih toplumun gizli dertlerini, eksikliklerini, arzularını ve adetlerini belirleyemez ve o toplumu koruyamaz. Sanat eseri o topluma karşı bu sorumlulukları yerine getirmekle yükümlüdür. Simin yıllarca ülkesinin portresini şiirlerinde net biçimde yansıttı.
Kadın hakları savunucusuydu. Tıpkı annesi gibi. Sosyal ve politik sorunların çözümü için şiiri bir araç olarak kullandı. Güçlü duruşu sebebiyle İran'ın dişi aslanı lakabını aldı. Ama kelimelerle dolu heybesinde umut ve isyan da eksik değildi. Simin aynı zamanda Füruğ Ferruhzad'ın da arkadaşı ve Furuğ'un kuşağından son hatıraydı. Simin'in can çölünde ne gül biter ne çimen. Renk, koku seni sever. Bahar neylesin bizi. Simin Behbehani 20 Haziran 1927 yılında Tahran'da dünyaya geldi. Babası Abbas Halili döneminin ünlü bir şairi, yazarı ve gazetecisiydi. Annesi Fahri Uzma Argun da şair, yazar ve gazeteciydi. Annesi kendisi gibi düşünen birkaç kadınla birlikte 1922 yılında Vatansever Kadınlar Derneği'ni kurdu. 1935 yılında Kadınlar Gazetesi'ni kuran Fahri Argun, İran'da kadın hareketinin ve feminist düşüncenin öncüsü olup kadın hakları için mücadele etti. Ayrıca Demokrat Parti üyeliğinin dışında Fransızca öğretmeni olarak görev yaptı. Simin annesi hakkında o dönemde kadın için okuma ve yazma günah sayılıyordu. Annem o dönemin önemli bilgilerini yeterli düzeyde almıştı. Elbette annem şanslıydı. Çünkü anne ve babasının kucağında büyümüş ve küçükken onun eğitimi için hiçbir imkandan kaçılmamıştı, dedi. Simin'in annesi ve babasının evlilikleri uzun sürmedi. Annesi başka bir gazeteciyle evlendi. Bu evlilikten de 3 çocuğu oldu. Annesi kızının eğitimine de ağırlık verdi. Simin'i şiire yönlendirdi. Annem bana adalet, dürüstlük, doğruluk, mutluluk, şefkat, acıma gibi duygularını kazandırdığı gibi bana İran müziği eğitimi vererek şiirdeki redif ve kalıpları öğretmiş oldu. Şair olmak için gerekli olan her şeyi öğretti ve beni şairliğe teşvik etti. Küçüklüğümden beri şair olmam için çabaladı. Kelime kelime şiirleri dilime yerleştirdi. 1939 yılında Simin lise çağına geldi. Çok iyi bir eğitim sürecinden geçen Simin ilk şiirini 14 yaşında yazdı. Ey açlıktan inleyen millet, ne yapıyorsun? Ey perişan fakir millet, ne yapıyorsun? Dizelerinden oluşan bu şiirini annesi Nevbahar gazetesinde yayımladı. Simin ilk evliliğini Hosan Behbehani ile yaptı. Bu evlilikten iki oğlu, bir kızı oldu. 1951 yılında Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olarak çalışmaya başladı. İşe başladığım ilk gün sınıfa girdim. O kadar gençtim ki öğrencilerle aramda fazla yaş farkı yoktu. Hatırlarım, bir gün öğrenciler etrafımı sarmıştı. Gençtim, az bilgiliydim ve hiç tecrübem yoktu. Tam o esnada bir müfettiş sınıfa girdi. Hayretler içinde pazar yeri kalabalığındaki sınıfta öğrencilerden birine sordu. Öğretmeniniz nerede? Öğrenciler beni işaret etti ama müfettiş inanmadı.
Simin 1958 yılında hukuk fakültesine girdi. Aynı zamanda edebiyat fakültesine de kabul edildi. Her ne kadar iki bölüm arasında seçim yapma konusunda tereddütler yaşasa da iki bölümü birlikte yürüttü. Edebiyat fakültesini bırakmama nedeni ise küçük yaşlardan beri başlayan şairlik sevdasıydı. Simin, Hosan Behbehani ile süren evliliğini bitirdi. Boşandığı yıl eşi Menuçer Kuşyar hayatına girdi. Hukuk fakültesinde okuduğu sırada aynı bölümde okumaları nedeniyle birbirlerini tanıyorlardı. Çift evlendi. Simin 1951 yılından 1981 yılına kadar sadece eğitimle uğraştı. Öğretmenlik görevini yaparken tüm ilgisi bu alanda oldu. Öğretmenlik mesleğini ayrı bir kefeye koyan şair uzun bir süre başka bir şeyle ilgilenmedi. Kısa bir süre Kadınlar Derneği'nin hukuki danışmanlığını üstlendi. 1978 yılında İran Yazarlar Derneği üyeliğini kabul etti ve derneğin başkanı oldu. Aynı yıl İnsan Hakları Gözetmeni Hellman Gamnet Grant ödülünü aldı. 1998 yılında Nobel Edebiyat Ödülü adayı oldu. 1999 yılında ise Berlin'de İnsan Hakları Örgütü Karl von Ossietzky ödülünü aldı. Simin Behbehani 2009 yılında Dünya Kadınlar Günü'nde kadın hakları konusunda konuşmacı olarak Paris'e gitmesi engellendi. Pasaportuna el konuldu. Yurt dışına çıkma yasağı olduğu söylendi. 82 yaşında ve neredeyse gözleri görme yetisini kaybetmiş bir şair, çalışmalarının yayınlanmasına yasak getirilmesi gibi psikolojik baskılara maruz kaldı. Simin kendisine psikolojik baskı uygulanmak amacıyla emniyet tarafından defalarca resmi olmayan görüşmelere çağrıldı. Simin şiirlerinde sosyal ve siyasi konuları işlemekten hiç çekinmedi. Hayatı hep şiirle geçti. Şiirlerinin yanı sıra kitaplar yazdı. 4 kitabı yayımlandı. Genellikle otobiyografi tarzındaydı. Şiirlerinde masallar, atasözleri, hurafeler ve çocuk oyunlarına sık sık yer verdi. Sıradan insanların sorunlarını, toplum baskısını ve kadının bu toplumda çektiği sıkıntıları şiirlerine aktardı. Bunları yaparken de herkesin anlayabileceği bir dil kullanmaya özen gösterdi. Ve böylece çağdaş İran edebiyatının ölümsüzleri arasına girdi. Ünlü şair 19 Ağustos 2014'te 87 yaşında Tahran'da hayatını kaybetti.
Hiçbir zaman şiiri bırakmadım. Bir başka deyişle şiir de beni bırakmadı dedi ve ekledi. Benim fikrime göre klasik gazel tarzını sabır ve inancı ekleyerek kendi düşüncelerimle yeniden oluşturdum. Bu yönüyle gazellerim eski ağaç köklerine dayanır ama ağacın dalları yenidir. Daha genç ve daha uzun ömürlü olması ve bol bol goncalarının, meyvelerinin olmasını ümit ediyorum.